Efendim önce bir gecekondu semtine gitti.
Gecekondu mu?
Evet efendim. Orada kısa bir süre bekledi. Sonra minibüs durağına doğru yürüdü. Dolmuşa bindi.
Dolmuşa mı?
Evet efendim. Sonra bir çocuk parkında indi. İşte orada ben efendim Küçük Bey'i kaybettim.
Peki sen bu hale nasıl geldin?
Efendim ben Küçük Bey'i takip ederken ah buyurun yanlışlıkla kadınlar tuvaletine girmişim. Orada bütün kadınlar yapın. Efendim affedersiniz müsaadenizle.
Küçük Bey'i arkadaşının evine bıraktım.
Eve girdiğini gördün mü?
Gördüm efendim.
Sonra?
Sonra istediği saatte almaya gittim. Evden çıktı, aldım geldim.
Altan hayal görüyor herhalde. Ne işim olur benim gecekondu mahallesinde? Hem ben parka gitmek istesem dedeme söylerim ki.
Tamam oğlum.
Ne oldu ki?
Yok bir şey. Sen git derslerine devam et. Sen bir şey anladın mı?
Anlamayı geç, kafam daha çok karıştı.
Benim de.
Hayır, benim anlamadığım bu bunca saat kimin peşinden koştu ya?
<laughs> Koşsa iyi. Sudan çıkmış balık gibi debelenmiş.
Dayağı da yemiş.
Girersen kadınlar tuvaletine yersin ha öyle dayağı.
Hala inanamıyorum. Yani Altan'ın kadınlar tuvaletinde ne iş olabilir? Ne iş olabilir? Onun gibi bir gentleman. Yani tanımazsam şey düşüneceğim.
Ne düşüneceksiniz matmazel? Çekinmeyin rica ederim söyleyin. Sapık mı diyeceksiniz?
Oo.
Deyin. Deyin. Zaten bir tek siz kaldınız demeyen. Gülün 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 çekinmeyin gülün gülün. Gülün gülün. Rahat olun. Size de bayağı eğlence çıktı. Oh. Her yanım ağrıyor. Şükran. Bana bir bardak su verir misin? İçimde azıcık kendime geleyim bari.
Altan, ha bir şey soracağım sana. <laughs> Sormasam çatlayacağım ha.
Sor Asuman Usta sor. Dışa vur kendini atma içine sor.
Ha senin kadınlar tuvaletinde ne işin vardı?
Ne bileyim ben. Küçük Bey'in peşinde koştururken kendimi orada buldum. Kadınlar tuvaleti değil, kadınlar cehennemidir resmen. Hele benim o yüzümü cımırtlayan kadın var ya, o bana sabahtan beri kafayı taktı, iyice taktı bana kafayı.
Allah Allah, niye taktı ki sana acaba? Senden hoşlanmış olabilir mi?
Hanımlar saçmalamayın rica ederim lütfen. Ne hoşlanması, kadın beni parçalıyordu resmen.
Ayı da yavrusunu severken öldürürmüş. Belki kadın öyle seviyor.
En büyük aşklar nefretle başlarmış Altan. Yoksa sen kadına karşı.
Allah Allah, yok artık siz iyice yani. Tamam kapatalım bu konuyu.
Zaten benim şu anda gözüm başka bir kadını görmüyor.
Nasıl yani? Biri mi var hayatında senin?
Yok canım, o da nereden çıktı? Yani ben şey demek istedim. Yani hayalimdeki kadın. Yani olması gereken yani onun dışında benim gözüm görmez hiç.
Nasıl bir senin hayalindeki bu kadın acaba?
Çok güzel, bakımlı, kültürlü, zarif, her daim kibar. Değil mi Matmazel? Bir kadın bütün bu özellikleri taşıyor olmalı.
Bunun kadını erkeği olmaz. Yani bu her insan için geçerli bir şey.
Tabii tabii tabii, tabii haklısınız.